Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Kur'an'ın muhtevasını anlatıyordu. Bu konulara devam ediyorduk. Bu konularda yeni bir konu, ibadetler konusuna geliyoruz. Bütün dinlerde büyük bir şekilde yer alan ibadetler, bizim de günlük hayatımızda adeta İslam'ın sadece belirli ibadetlerden de belirli bir kısmını hasrettiğimiz, dindarlığı, Müslümanlığı sadece bundan ibaret zannettiğimiz kısma geliyoruz. İslam'dan önce de yana genel anlamıyla ibadet nedir, ne değildir, neyi ifade eder? Önce onu bir anlatalım. İbadet kulun Allah'a karşı sevgi, saygı ve bağlılığını gösteren duygu, düşünce ve davranışlar, biçimleri, ritüelleri, merasimleri, hareketleri demektir. İbadetler sevgi, saygı, itaat, şükür, hamd yer alır ibadetlerin içinde. İnsanın ibadet etmesi veya ibadet etmemesi iradi bir davranıştır. Yani kendi tercihine, kendine bağlı olan bir iştir. İnsan ibadet yapmakla tabii ki sorumludur. Bütün dinlerde ibadet vardır. İnsan hangi dine inanıyorsa o dinde onun dinle ilgili mutlaka bir ibadet vardır. Bunun sonucu olarak tabii ki yani İslam'da olduğu gibi diğer dinlerde de bu ibadetlerin sonucu olarak yapılma ya da yapılmama sonucuna göre bir mükafat ya da mücazat vardır. Kulluğun, bu da insan olmanın, kul olmanın gereğidir. Diğer varlıklarda ise ibadet zorunludur, iradi değildir. Ve onların hani paket program diyoruz ya, belirli cisimlerde, varlıklar, malzemelerde, ne bileyim alet, edevatta konan artık günümüzde daha yaygın ya, o programın içinde zaten doğuştan var. Ve Allah'a secde etme şeklinde de ifade ediliyor. İradesine değil, mecburi olarak var. Bunun delili işte Ra'd suresinin 15. ayetinde şöyle buyrulur. Göklerde ve yerde bulunanlar da, onların gölgeleri de, yani sadece yerde gökte, göklerini sadece şöyle anlamayın, bütün uzay, yani dünyanın dışındaki varlıklar, yıldızlar, gezegenler, şu bu ve onların gölgeleri de sabah akşam ister istemez secdede sadece Allah'a secde ederler. Bakın Allah Teala diyor, ister istemez Allah'a secde ederler. Bir başka yerde şöyle diyordu. Allah Teala onlara dedi ki işte isteyerek ya da istemeyerek secde edin dendiğinde onlar biz isteyerek secde ediyoruz, itaat ediyoruz demişlerdi diyor ayet-i kerimede. Hac suresinin 18. ayetinde de şöyle buyurulur.
Görmez misin ki göklerde olanlar da yerlerde olanlar da, şimdi olanları da tek tek sayıyor ayet. Güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanlardan birçoğu Allah'a secde ediyorlar, ederler, etmektedirler. Bakın bir önceki ayette yerde gökteydi. Şimdi yerde göktekle beraber bunların neler olduğunu saydı. Ay, güneş, yıldız, yerdeki ağaçlar, dağlar, hayvanlar ve de insanların bir kısmı ya da birçoğu. Birçoğunun üzerine de azap hak olmuştur. Yani insanların birçoğunun üzerine azap hak olmuştur. Niye ibadet etmezler, Mevla'yı tanımazlar, haram helal bilmezler. Küfür üzeredir. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık ona değerli kılacak hiçbir kimse yoktur. Şüphesiz Allah dilediğini yapar. Rahman suresinin 6. ayetinde bitkiler ve ağaçlar da secde ederler. Yani Allah'a itaat ederler. O varlık olmanın gereğini yerine getirirler. İbadet, insanın Allah'a saygı, sevgi ve itaatini göstermek için, onun hoşnutluğunu kazanmak için ve bu niyetle ortaya koyduğu belirli bir tutum ve geliştirdiği davranışlar, düşünüş ve duyuş ve sözlerdir. İbadetin bir diğer tanımı. Ve dedi ki bütün dinlerde de ibadet vardır. Kimi bu ibadetlerin yapılış niyeti, sebebi şu şekildedir. Kiminde Tanrı'ya şükretmek, kiminde Tanrı'nın gazabından kurtulmak, korunmak, kiminde ibadet işte av artırmak, bereketi artırmak, o yiyecek, içecek toplama özellikle ilk insanların dönemlerinde ve benzeri sebeplerle ibadet yapılırdı. İbadetler belli kelimelerin tekrarından ibaret olan ibadet şekilleri var. Hani virt dediğimiz, evrat dediğimiz bizim de var ya, sürekli aynı zikri, aynı kelimeleri, cümleleri belirli bir miktarda, sürede, sayıda tekrar etmek. Bunlar günlük, haftalık, aylık ve yıllık şeklinde çeşitli şekillerde zikrediliyor. Bunlar bazen merasimlerle ve törenlerle, ayin deniyor ya, bunlarla oluyor. Veya işte kurban sunuluyor. Kurbanlar kesiliyor. Bir takım takdim sunu merkezleri var biliyorsun geçmiş dönemlere ait. İnsanlar ne yetiştiriyorsa onu güya Tanrı'ya şükür olarak ya da bereket olsun diye ya dua olsun diye sunuyorlar. Sunak dediğimiz yerler. Kiminde riyazet, perhiz, oruç şeklinde bu ibadetler kendini gösteriyor. Allah insanları ve cinleri ne yaptığını bildiriyor. Cin ibadet için yarattığını bildiriyor.
Zariyat suresinin 56. ayetinde ne buyuruluyor? Ben cinleri ve insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Tabi burada kulluk diyor, iman, ahlak, davranış, bunların hepsi kulluğun içine giriyor. Yani ibadet kulluğun bir parçası. Kulluğun içinde iman var, ahlak var, yaşayış var, anlayış var. Ve yani insanı dinle ilgili ne varsa hepsi içinde var. İbadet de bunlardan birisi. Tabi şu iddiada bulunuyor insanlar, alimler, düşünürler. Din anlayışlarının basitten, ilkelden mükemmele doğru, çok tanrıcılıktan tek tanrıcılığa doğru gerçekleştiğini iddia ediyorlar. Fakat biz biliyoruz ki bizim İslami olarak bildiğimiz, öğrendiğimiz şudur. Hayır, böyle değil, tam tersinedir. İnsanlar tek tanrıcılıktan çok tanrıcılığa gitmişlerdir. Nasıl? İlk insan Hazreti Adem ve aynı zamanda ilk peygamberdir. Dolayısıyla ilk insan inancı tek tanrı inancıdır. Ama zaman içinde, yani nesiller değiştikçe, zaman geçtikçe ne yapmıştır? İnsanlarda sapmalar olmuş, putlara tapmaya başlamışlar ve çok tanrıcılık, putperestlik ortaya çıkmıştır. Ve küçük tanrıcılıklar meydana gelmiştir. Ve insan Mekke'deki mevzu neydi? Onlar dinsiz değildi. Bazen insanlar, toplumun hocalar hiçbir bunlara dinsiz demez de veya bazıları öyle gibi anlatır. Onlar bir Yüce Mevla'ya inanıyorlar. Her şeyi var eden gökte bir Tanrı var. Ama yerde de o Tanrı'nın gölgeleri, temsilcileri olan küçük tanrıcılıklar var. Onların temsilcisi kabul ettikleri put dediğimiz bir takım şekiller, heykellerden oluşan tanrıcılıklar var. Onlar ne diyorlar? Bunlar bizim o yüce Mevla'ya, gökte olan Mevla'ya bizim derdimizi, sıkıntımızı, duamızı, ihtiyacımızı ulaştırma imkanımız yok, zor ya da günahkarız, yüzümüz yok, varamıyoruz. Ne yapalım? İşte bu tanrıcılıklar, bu putlar bize, bizim bu dualarımızı, isteklerimizi, arzularımızı ne yapıyorlar? Yüce Mevla'ya, Tanrı'ya ulaştırıyorlar. Peygamber işte o aradaki aracıları kaldırmak için varlar. Onun için mücadele ediyorlardı. Ve bütün dinlerde yerel tanrılarla beraber işte bazen korktukları varlıklar olabilir veya çok sevdikleri, faydalı gördükleri güneş, Hintlilerin işte inek, en faydalı hayvan hangisi inekti, olsa olsa tanrıdır dedikleri, bir yandan sütünü içip, affedersin de içip, bir yandan da sağda solda rahatla gezdirdikleri hayvana tapmaları, kutsal kabul etmeleri, ona büyük bir saygı duymaları gibidir. Ve bu şekildedir. Ama bunun üstünde de mutlaka yüce bir Tanrı inancı insanda zaten doğuştan vardır. Rum suresinde şöyle buyurulur.
Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanlığın hangi fıtrat üzere yarattıysa ona çevir. Yani Allah-u Teala insanın fıtratında tek yüce Mevla bir Tanrı'ya inanma şeklinde yaratmış. Bizim doğuştan gelen bir inanç durumumuz var. Bu da Allah-u Teala tek Tanrı'ya, hanif tek demek. Yani tek Tanrı inancı, Hazreti İbrahim dini deriz ya, tek Tanrı inancı deriz. Ebu Hanife de oradan geliyor ya, yani birliğin, tekliğin büyük önderi, lider anlamlarında gelir bu. Bu hanif olarak, yani tek dine inanan, tek Tanrı'ya inanan bir dine, Allah'ın yarattığı fıtrat üzere, Allah insanı ne yarattı? Tek Tanrı'ya inanacak şekilde yaratmış. Bu şekilde ona yüzünü çevir. Kime diyor? Peygamberimize, dolayısıyla hepimize. Allah'ın yarattığında, yaratmış olduğunda değişiklik yoktur. İşte dosdoğru yol budur. Fakat insanların çoğu ne yaparlar? Bunu maalesef bilmezler. İnsanlar yüceltmek, sevgi, sığınma, korku, acziyet, dünyevi menfaat elde etme, zarar ve sıkıntılardan korunma, kurtuluşuma erme gibi duygu ve düşüncelerle ve bu etkenlerle başlangıçtan beri, yani ilk insanlığın yaratılışından beri bir yüce varlığa veya çeşitli varlıklara inanmış ve inandıkları bu varlıklara ne yapmışlar? Uygun sözlerle, davranışlarla kulluklarının gereğini yerine getirmişlerdir. Yani ibadet etmişler bir anlamda kendilerine göre nasıl inanıyorlarsa. Tabi ibadet Allah'a tapınma, Tanrı'ya saygı dolu bir gayret, Tanrı'dan uygun şeyleri isteme bir amacı. Tanrı'nın teveccühünü kazanmak için yapılan eylem, ibadetin tanımlarından, bir başka tanımlarından, Tanrı'ya tazim ve saygı göstermektir demişlerdir. Yani ibadetin tanımları bunlar genel anlamıyla. İnsan iç ve dış sebeplerden dolayı daima acizdir, acziyet içindedir. Sığınma ve yardım dileme ihtiyacı duymaktadır. Bu duygu ve davranışları her zaman hissetmeklerine aciz olduğunu ama çok şeye ihtiyacı olduğunu, buna tek başına gücünün yetmediğini derinden hissetmektedir. En basitinden yani güç olarak nedir? Birçok hayvan kadar gücü yoktur. Hayvanlar yiyeceğini buldu mu, sığınacak kadar kardan, yağmurdan soğunacak bir sığınacak yer buldu mu işi tamamdır. Ama insan öyle değil. Bir de ihtiyacı çoktur. İbadetler belirli mekanlarda yapıldığı gibi, yani mabetlerde Herhangi bir yerde de yapılabilir. Bazı yerlerde, nedir? Dağlarda, taşlarda, bazı derelerde, ne bileyim kutsal kabul edilen yerlerde yapılır. Bu çeşitli dinlere göre değişiklik arz etmektedir. Bazı dinlerde ibadetler sadece belirli yerlerde, yani mabetlerde yapılır. Bazı dinlerde ise ibadet sadece mabetlerde değil, her yerde yapılabilir. Ya da hem mabette de yapılabilir, hem yeryüzünün herhangi bir yerinde de yapılabilir. Dinimizde de nedir? İbadet her yerde yapılabilir. İbadet için ayrılan camiler, mescitlerde de yapılabilir. Çünkü Peygamberimiz ne buyurmuştu? Allah bizlere yeryüzünü mescit kıldı. Yani her yer dünya temiz ve yeryüzü bizim için mescit. İstenilen her yerde ibadetimizi yerine getirebiliriz. Ama bunun yanında belirli diyelim Cuma'yı toplu olarak kılmak zorundadır. Bayram namazı gibi ne yaparız? Onları da mescitlerde, camilerde yerine getiririz. İbadetle ilgili genel bu bilgilerden sonra, yani de söyledik ya, bütün dinlerde bir şekilde ibadet var. Az veya çok, yoğun ya da hafif, ağır ya da düşük oranlı, zikir temelli, söz temelli ya da davranış temelli, sunum, kurban temelli ya da işte perhiz, oruç temelli Hintlilerde olduğu gibi. İşte belli mekanlarda bulunma ya da bulunmama gibi çeşitli ibadetler var. İslam'da ibadet nedir? Burada neleri anlatacağız? Ona geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın sevgili dinleyicilerim.